Merhaba arkadaşlar, biz bugün Artvin'de parka geldik.
Evet, şimdi
Bakın çok güzel salıncaklar var. Bir tek bu gölgelik arkadaşlar, üstü açık olan bir tek bu gölgelik. Bir de bu kapalı olanlar gölgelik. Başka hiçbiri gölgelik değil arkadaşlar.
Hadi kay bakalım. Buranın gel merdiveni nerede? Ahsen merdiveni nerede?
Bu arada orada da var da orada abiler var.
Çık bakalım Ahsen.
Arkadaşlar yukarı çıkmak için tek bir yol var. Orada da aslan çıkmaya korkuyor.
Ha, burası ha?
Evet. Ama ben çıkıyorum.
Gel gel Ahsen'i çekelim sonra.
Buradan arkadaşlar. Buradan.
Buradan arkadaşlar Ahsen buradan çıktı.
Hoppa.
Hoppa. Kız Ahsen sen nereye çıktın böyle?
Arkadaşlar bakın.
İlknur buraya gel sen de. İlknur sen önce kay, Ahsen'i tut.
Abla ne çoruma var.
İlknur kayarken dikkatli kay. Başını eğdir. <laughs> Ahsen.
Abla. Abla ne çoruma var.
Bak bunu dondurmalı yapmışlar. Dondurmalı.
Evet.
Gördün mü?
Abla var. Senin çorumu.
Ablası hadi gel.
Benim çocuğuma var. Arkadaşlar
İlknur hadi gel.
Benim çocuğuma. Baba.
Ahsen unicorn'u boş ver.
İstiyorum.
Ama abla buradan kayacak, seni tutacak, diğer kaydırağı göstereceğiz. Sonra unicorn'u alırsın.
Olmak istiyorum.
İlknur neredesin?
Baba.
Hadi.
Benim çocuğuma.
Gel unicorn'u al. Unicorn'u al, onu bir daha kaydırırsın. Ahsen gel ablayla sırayla kayın hadi. Kay unicorn'u alalım.
Tamam.
Hadi İlknur dondurmalı kaydıraktan kayın bakayım.
Hadi kayarsın.
Aa, Ahsen kaydı. Ha, bu da İlknur. <laughs> Kaydınız mı?
Arkadaşlar korkunç gördüğüm parklara gidelim mi?
Gel gel. O evet İlknur, o aynı onlara senin dediklerine gidelim. Al sen git unicorn'u al gel hadi.
Hadi koş git unicorn'u al gel.
İlknur gel sen de. Neredesin?
Arkadaşlar bakın tek buraya basarak çıkıyorum.
Hadi gel diğer kaydırakları gösterelim. Çık bakalım.
Bakın arkadaşlar burada çok güzel kaydıraklar var.
Bak bu ne İlknur?
Bakın burada çocuklara eğitmek için böyle şeyler var.
Ahsen kendisi kayabiliyor mu?
Bakın mesela bu ağaç falan. Hadi arkadaşlar. Hadi çıkalım.
Ahsen biz senin yanınıza gelmiyoruz. Biz aban yanına gidiyoruz.
<laughs>
Aban bize burayı gösterecek.
Dur dur dur. Ben de.
Ama sen çıkabilecek misin burayı? İlknur Ahsen çıkabilir mi burayı?
Çıkamaz ki. Ben onu çıkıyordum, korkuyordum.
Gel Ahsen. Çık bakalım. Bas. Ablası al seni. Al ablası kucağına.
Gel Hasan.
<laughs> Hadi.
Aferin
Al bunu da.
Kırmızısından mı kayalım?
Hangisine kayacaksınız?
Anne kırmızısından kırmızı sarılı.
Dur. Kırmızı sarılı. Bekle dur, ben oraya gideyim. Dur.
Gittim.
<laughs> Geldin mi kızım? Ben daha geri seni çekmedim. İlknur, ortadakinden gel. Bunda bir şey gözükmüyor ki.
Bir şey olmaz ama çok korkuyorum.
Hadi gel.
Aa, sen çok hızlı geldin.
Hadi.
Burası daha eğlenceli.
Ama bir kere şundan kay İlknur.
Tamam. Bakın arkadaşlar. Hadi ben buradan çektim arkadaşlar.
İlknur ben seni çıkarttım.
Bakın arkadaşlar.
Dur Arslan dur.
İneyim mi?
Gel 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 hadi gel.
Ben bundan.
Ondan mı çıkacaksın? Bak bunlar da çok güzel.
Evet. Çok eğlenceli bir park. Hadi çıkalım.
İlknur sen çık, sonra ben Ahsen'i vereyim yine sana.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi çık.
Baba.
Hadi.
Baba anne beni tut.
Yunukları bırak, ben onu vereceğim sana.
İstiyorum.
Vereceğim vereceğim.
Gel gel. Aferin. İki tane daha alalım. Ben de bu sefer de bundan kayarım.
İlknur hayır bak şu sen şu sarıdan kay, Ahsen'i bilmiyorum da. Hangisinden kayacaksan sırayla kayın. Hangisini, ondan mı Ahsen? Tamam ben çekiyorum. İlknur sen bundan kayma. Ahsen kay. <laughs>
Yeter buradan sayacağım.
Tamam. İlknur sarısından gel. Sana kayma dedim.
Ben buradan sayacağım. Bu sefer. Tamam mı?
<laughs> Hadi İlknur.
Tamam. Ay. Ay. Burası çok hızlı arkadaşlar.
Bakın.
Bir de burası benim boyuma yetmiyor.
Gel.
<laughs> Etek açtı.
<laughs> Dur Hasan, bu seni de baban çekiyor. Kaydırıyor. Babası dur, ben de yukarıya çıkacağım. Bir de yukarıyı da çekeyim. Bakayım yukarısı nasılmış. Ama benim yukarıdan altına alması lazım.
Sonra arkadaşlar şundan kayacağım.
Çık. <laughs> Dur.
Çık baba. Anne kayamadım ben.
Çık babası.
Anne kayamadı.
Hasan dur ben geleceğim.
Ben de geleceğim. Hadi çabuk anne.
Çıktım. Hah.
Ben de çıkıyorum, beni bekleyin.
Hadi gel İlknur.
Biz buradan çayacağız.
Unicorn'la. Babası Hasan buradan kayacakmış.
Aha.
Asya tutsana. Bak İlknur üstüne böyle.
Evet.
Hangisinden bak babası bundan.
Şu mavili sarılı.
Dur. Ahsen otur.
Arkadaşlar çok korkunç.
İlknur kamerayı sana versem kırmadan kayabilir misin?
Kırmızı.
Babası Hasan kaydı bile. <laughs>
Hadi kayamam.
Tut. <laughs> Otur.
<laughs> Arkadaşlar.
Kamerayı sakın devirme. Sıkı sağlam tut. Kay.
Çok korkuyorum.
Bir yana ver ben çekeyim ben. Bir şu arkandan gelip seni çekeyim. <laughs> İlknur arkandayım çekeyim. <laughs> Ay, bu ne böyle? <laughs> Güzeldi. O ne öyle bitmiyor.
Tekrar kayacağım ondan.
<laughs>
Çok eğlenceli.
Babası yekter. Dur İlknur Rusya nasıl çıktığını göstereyim dur.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Aa bak burada biri oturmuş. Dur onu da çekeyim.
Niye oturmamış? Bu oturmuş.
Tamam o çocuk değil mi?
Evet. Hadi gel.
Hadi çık.
Bakın arkadaşlar. Abla.
Abi.
Geldim geldim.
<laughs>
Evet ayağıma da. Çık. Hasan kayma versin.
Ben de kayacağım. Bana ne kaymak çok güzel. Çık.
Annem çok merak.
Evet. Ah İlknur az kalsın bana vuruyordu.
Kamerayı ben alayım mı?
<laughs> Yok.
Hadi Hasan kay.
<laughs> Ya sen kay. Ha, sen gitti. <laughs> İlknur kayacak mı?
Kayacağım.
Kırmızısından mı bundan mı? <laughs> Dur ben de kırmızısından bakayım, kırmızı bir de nasılmış. Korkuyorum. <laughs> Yekten. Güzelmiş ama tavsiye ederim. Ama kırmızısından mavisi daha güzel. Aa sen dur abla çıksın.
Tek çıkıyor.
Ben yoruldum ya.
Ben yorulmadım ama. Bakın arkadaşlar böyle bu artı bu artı oluyor. Öyle saçma şey.
Güzel mi Ahsen?
Evet hadi beni çekti.
Hadi çık. Dur abla önce çıksın. Sonra Ahsen'i de çıkartalım. Hadi gel Ahsen.
Hadi ama tamam.
Al, unicorn'u vereceğim. Bas.
Hadi arkadaşlar.
Bas. Çık.
Evet inşallah bilmiyorum.
Al.
Sen gelmiyor mu?
Hoppa. Gelin mi? Hadi gelin sizi bir kere daha çekeyim. İlknur beni tut.
Gel. Ay sen kaydı bile bizi beklemeden. Koş anne sen de. Ay bu çok eğlenceli.
Ve İlknur da gitti. Bekleyin, aşağıdan çekeceğim. <laughs> Kaydın mı?
Çok eğlenceli.
Ah, unicorn geldi. Ahsen. <laughs> Ve Ahsen de geldi.
Ay çok eğlenceli. Arkadaşlar biz her zamanki gibi bu parkı da çok beğendik. Size de inşallah bugün bu parka gelmek nasip olur. Abone olmayı, gelecek videoları izlemeyi unutmayın. Abone olmayı ve
Tintine basmayı.
like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.